Birilerine para yedirmiştir.
Hı?
Gidip sorsam bile Zühtü'nün aleyhine olacak belgeyi önüme koyarlar mı hiç?
Hı?
Zühtü'nün aleyhine olacak belge derken?
Yani mesela o binanın ya da arsanın gerçek durumunu gösteren bir evrak ya da tapu örneği falan olsa takır takır araştırırdık.
Yani meraktan soruyorum. Sence öyle bir belge olsa okulu kurtarabilir miydin?
Tabii ya. Eğer kanunsuz bir iş varsa Zühtü'yü sürüm sürüm süründürürüm be.
Peki Zühtü'nün ortağını ne yaparsın? Yani meraktan soruyorum. Öyle olur olmaz manalar çıkarmayın sakın.
Zühtü'nün ortağı da kim Cevahir?
Aman neyse. Boş boş konuşacak vaktim yok şimdi. Kehribar, ben belediyeye, valiliğe falan gideceğim.
Hı. Hı.
Senin telefonunu ver de bir durum olursa bana haber ver.
Tabii babacığım. Babacığım ya. Hazır elindeymişken 3-5 tane de kontör attırıver sevabını. Ellerinden öper babacığım. <laughs> Aa, ay Cevahir can ne oluyor ya? Delilendi mi? Ne var?
Hakkını helal et Kehribar. Aha şimdi gidiyorum. Ama bu gidişin dönüşü olmayabilir. Bugüne kadar hep sizin için yaşadım. Eğer bana bir şey olursa bil ki yine sizin yüzünüzden olmuştur.
Ya ne diyorsun sen Cevahir ya? Ağzından çıkanı kulağın duymamış olamaz değil mi? Yoksa olabilir mi?
Yüzünü yere eğdirmeyeceğim Kehribar. Eşe dosta, akrabayı talukata, kocanı bir kahraman olarak tanıtacaksın. Bir kahraman.
Bir şeyler dönüyor ama. Acep ne? Kaçtır gitmemle dönmem bir oluyor arkadaş, anlamıyorum ya.
İyi ki öyle oldu patron. Otobüste gelen arkadaşlar bir saat dolmadığı için akbille ücretsiz dönmüşler. <laughs>
Dellendirme lan adamı.
Ya ortak ne bu gerginlik böyle? Sesin ta dışarıdan duyuluyor.
Duyulmaz mı Cevahir ya? Elim attığım yer kuruyor arkadaş. Havlu gibiyim. Sanki birileri geliyor, bana oyun ediyor efendim. Nanik nanik diyor.
Ne nani ortak? Adam korkusundan burnunu çekemiyor. Sen ne diyorsun?
Hangi adam?
Sana ne? Ya Zühtü abi, sende ayrı bir gerginlik daha var sanki. Ne o, bir şey mi saklıyorsun?
Yok, bir şey saklamıyorum. Kaldı ki saklıyorum. Sana ne?
Sana ne?
Aha. Ne diyeceğimi buldum. Bu defa gireceğim, kaleyi içten fethedeceğim.
İçten derken?
Çok güzel. Bu sefer kimseye söylemeyeceğim Cevahir Efendi. Kendim tek başıma halledeceğim. Bana bak, sen ofisler için müşterileri hazırla. Ben ıcık sonra geleceğim, şehrin anahtarıyla gireceğim buraya.
Ya Zühtü abi biz ortak değil miyiz? Nasıl edeceğim bana da anlatsana ya. Lazım.
Yani
Nalik.
Tüh ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bu adamın da sağa solu belli olmuyor ki. Kim bilir ne plan yapmıştır. Dur dur. Okulla ilgili belgeyi bulursam belki her şey hallolur. Ah!
Abim telefonu unutmuş da. Bana bak. Çalış, kazandığın parayı hat et. Hat et.
Hadi hadi. Sen hadi et. Hadi. Aha da burada. Şimdi belge bende. Zühtü abi gitti. Kayınbabacığım yollarda. Bu durumda James Bond ne yapardı acaba?
Efendim.
Alo, kısa konuşacağım. Uzun konuşursam tanınabilirim. Okulla ilgili belgeyi okula yolluyorum. Ne yapacaksanız acele edin kayınbabacığım. Yani kayın ağacığım.
Emlakçı sen misin?
Yok yok, emlakçı değil. Sahibinden. Ben santral, yani dost. Santralin dostu. Eski dost. Hadi hadi kontörüm bitti, kapatıyorum. Hadi.
Alo. Alo. Allah Allah. Neydi bu şimdi?